Merhaba arkadaşlar. Mali Müşavirlik Sınav Yönetmeliği hakkında bir değişiklik yapıldı. Resmi gazetede yayınlandı. Birçok öğrenci panik yaptı, telaşlandı. Puanlar mı değişti noktasında? Hayır. Panik yok. Rahat olun. Sevgili arkadaşlar, birinci kural, mali müşavirlik staja giriş sınavı ile ilgili bir durum yok. 2. 3 sene sonra gireceğiniz yeterlik sınavı, bitirme sınavlarıyla ilgili bir durum da yok. Bu ikisinin arasındaki dönemde yanında çalıştığınız mali müşavirin ya da yeminli mali müşavirin size verdiği bir puan var. Tezkiye notu. İşte bu puan en az 60 olmalıydı. Bu puanı en az 80 olarak değiştirdiler. Yani girdiğiniz sınavlarla, derslerle alakalı bir durum yok. Unutmayın. Panik yapmayın, rahat olun. Sevgili arkadaşlar, her yıl yanında çalıştığınız mali müşavirler, yeminli mali müşavirler sizin için sevgili arkadaşlar bir puan veriyorlar efendim. Bu puan tezkiye notu olarak geçer. 100 üzerinden en az 80 olmalı. Diyelim ki bir yıl boyunca çalıştığınız mali müşaviriniz, yeminli mali müşaviriniz size 80 puan vermedi. 75 puan verdi. İşte o çalıştığınız süre stajdan sayılmıyor. Dikkat, ne diyor? Tezkiye notu 80 puanın altında olan adayların 80 puanın altında not verilen dönemi kapsayan stajları geçersiz sayılır. Ve bu tekrardan tamamlattırılır diyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla dikkat edin. Bu girdiğiniz sınavlar ya da derslerle ilgili alakalı bir durum değil. Yanında çalıştığınız mali müşavirin size verdiği puanla alakalı bir durum. Panik yok, rahat olun. Bu kadardı. Evet merhaba. Mali müşavirlik sınav yönetmeliğinde değişiklik yapıldı. Bir konu var. Çok önemli. Bitirme sınavları, yeterlik sınavları klasik yapılıyor biliyorsunuz. Bunlar acaba test usulüne mi dönecek ya da döndü? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz staja giriş sınavları normalde çoktan seçmeli test usulü yapılan sınavlardı. Ama bununla beraber bitirme sınavları dediğimiz yeterlik sınavları sevgili arkadaşlar bunlar yazılı usulde, klasik usulde yapılan sınavlardı. Şimdi yeni yapılan değişiklikle sevgili arkadaşlar eski halinde yazılı olarak yapılacak sınavlarda gizlilik esastır maddesi vardı. Bu madde değişti. Ne oldu peki? Sevgili arkadaşlar, serbest muhasebeci mali müşavirlik sınavlarında sınav konularına göre klasik, yazılı, test veya her ikisinin birlikte kullanımı Birlik Yönetim Kurulu karar verir diye yeni bugün itibariyle sevgili arkadaşlar yönetmelik değişikliğine gidildi. Bu şu anlama gelmez. Bitirme sınavları artık klasik olmayacak, test olacak anlamına gelmez. Ama sevgili arkadaşlar burada Birlik Yönetim Kurulu'nun kararı ile sevgili arkadaşlar bunlar artık test haline dönüştürülebilir.
Tekrar söylüyorum. Eski haliyle hep sorardı öğrenciler. Hocam mali müşavirlik bitirme sınavları, yeterlik sınavları neden klasik, neden test yapılmıyor? Keşke test olsa diye sorarlardı. Yapamazdı ki. Yapamazlardı. Çünkü yönetmelik bu konuda neydi? Yazılı olarak yapılacak diye sevgili arkadaşlar yönetmelikte bir madde vardı. Ama şimdi değil artık. Artık ne diyor? Hem yazılı yapılabilir hem de test yapılabilir. Buna kim karar verir? TÜRMOB Yönetim Kurulu karar verir efendim. Bu şu anlama gelmez. Bundan sonraki sınavlar test yapılacak anlamına gelmez. Ama bu karar alınır. Bu geçişler yapılırsa sevgili arkadaşlar zaten duyurulur. Merak etmeyin efendim. Yani birdenbire böyle paldır küldür sınava girdiğinizde karşınıza bir test sınavı çıkacağını düşünmüyorum, zannetmiyorum. Bunun ilanı yapılır. Eğer böyle bir tercihte bulunursa TÜRMOB Yönetim Kurulu bunu mutlaka adaylara duyuracaktır. Evet, dolayısıyla test usulü yapılmasının önü açılmış olduğu yönetmelik değişikliğiyle sevgili arkadaşlar inşallah hakkınızda hayırlısı olur efendim. Evet, selam. Mali müşavirlik bu sefer staj yönetmeliğinde bir değişiklik. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz SGS sınavını geçtiğiniz takdirde 3 yıllık bir staj zaruretiniz var. Bunu kısaltmanın yolları vardı. Neydi o? Odaların açtığı kurslara katılıyorlardı. Tesmer tarafından yapılan eğitimlere katılıyorlardı. Bilgisayar eğitimleri, yabancı dil eğitimi, kurs eğitimleri vesaire vesaire. Yüksek lisans yapıyorlardı. Bu sürelerde bir takım değişikliklere gidildi. Bir, odalar tarafından açılan kurslara katıldığınız takdirde, bilgisayar kurslarına katıldığınız takdirde bu düşürüyordu efendim. 3 aya kadar artık bu kalktı. Bilgisayar eğitimleri kalktı. 2. Yabancı dil üzerine aldığınız eğitimler 6 ayı aşmamak üzere stajdan sayılıyordu. Bu kalkmadı ama bu 3 aya düştü efendim. Yabancı dil eğitimleri 3 aya düştü. Üçüncüsü, yüksek lisans, tezli ya da tezsiz yüksek lisans ya da doktora eğitimleri vesaire vesaire, bunlar bir yılı aşmamak üzere sevgili arkadaşlar stajdan sayılıyordu efendim. Bu süre artık hala korunuyor bu arada ama tezsiz yüksek lisans 6 aya düştü. Yani öğrenciler uzaktan eğitim programlarına katılıyorlardı, yüksek lisans programlarına katılıyorlardı, tezsiz yapıyorlardı ve bunu bir yıl stajdan saydırabiliyorlardı. Ama tezsiz yüksek lisans yine saydırılıyor. Sadece 6 aya düştü. Bir yıl avantajından yararlanabilmeniz için tezli yüksek lisans yapmanız zarureti getirildi. Yani burada sevgili arkadaşlar tabii ki aynı haklara sahipsiniz. O bir yıllık süreye sahipsiniz ama bunun için sevgili arkadaşlar tezlerinizi ibraz etmeniz gerekir. Tezsizde süre 6 aya düştü, bilginiz olsun. Stajdan sayılan hallerde durum böyle. Bilgisayar eğitimleri kalktı. Yabancı dili 6 ay sayılıyordu. Maksimum 3 ay sayılacak. Bu kadardı. Sevgiler, saygılar.
Evet, merhaba. Mali Müşavirlik Sınav Yönetmeliğinden bir değişiklik daha, sınav süreleriyle ilgili bir değişiklik. Sevgili arkadaşlar, bu SGS ile ilgili değil. Yani staja giriş sınavıyla ilgili değil. Bunu bildireyim. SGS'yi geçtiniz. Stajınızı yaptınız. Stajınız bitti, tamamlandı. Bitirme sınavlarına giriyorsunuz, yeterlilik sınavlarına. Kaç ders? 8 ders. 8 dersten sınava girdiniz. Mecbursunuz zaten. Yani ben 3 tanesini hazırlandım, 5 tanesini sonra yapacağım, İlk 3'üne gireyim falan filan yok. İlk sınavınız 8 ders. İster hazırlanın, ister hazırlanmayın. Parayı yatırıyorsunuz. 8 dersten sınava girdiniz. İlk sınavdan itibaren diyor ki 2 yıl içerisinde tümünü bitir diyor. Tamamını tamamla diyor. Tümünü bitir. Ya bitmezse? 8 dersin 7'si geçti ama bir tanesinden bir türlü geçemiyoruz. Bir tanesi bile kaldıysa, 2 yıl içerisinde tamamı tamamlanmadıysa 6 ay ara veriliyor efendim. Sevgili arkadaşlar, sonra 6 ay sonra sil baştan başlayacağız. Sil baştan başlamak gerek bazen maalesef. Maalesef yeniden başlanır efendim. Şimdi bu vardı zaten. Burada bir değişiklik yok ki. Bu zaten vardı. Sevgili arkadaşlar, yönetmelikte bu süre 3 yıldı. Yani ilk sınava girdikten sonra başarılı olamadığın takdirde 3 yıl içerisinde hepsini bitiriyordu. Bu 3 yıllık periyot 2 yıla düştü efendim. Bir şey söyleyeyim mi? Daha önce sevgili arkadaşlar bu zaten 2 yıldı. 2014 yılı öncesinde zaten 2 yıldı. 2 yıl içerisinde 4 sınavda bitir deniliyordu. 4 sınav. Sonra 3 yıla çıktı. Sevgili arkadaşlar, sonra şimdi tekrar 2 yıla geri döndürdüler. Yani aslında eski usule geri dönülmüş oldu. Tekrar söylüyorum. Bitirme sınavlarında sevgili arkadaşlar ilk sınavdan sonra kaldığınız dersler varsa 2 yıl içerisinde tamamını bitir diyor. Bitiremediğin takdirde 6 ay ara vereceksin diyor. Sonra tekrardan yeniden başlarsın diyor. Staj yanmıyor. Tekrar yeniden başlamak demek şu değil ha. SGS'ye dönmek değil.